Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Faruk Gazioğlu.
Merhabalar, ben de Özcan Ceylan.
Bu video serimizde sizlere I D P A Türkçe Kural kitabının sunumunu yapacağız. Öncelikle sizlere I D P A nedir bundan bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz doksan altı yılında Amerika'da kurulan, yetmişten fazla ülkede faaliyet gösteren, yirmi beş binden fazla sporcusu bulunan, gerçek hayatı simüle etmeye çalışan bir yarışma disiplinidir.
I D P A'nin temel ilkeleri şu şekilde arkadaşlar. I D P A tamamen gizliliğe önem veren, tamamen günlük taşıdığımız silahlar ve ekipmanlarla, e, yapılan bir müsabaka disiplinidir. Bu müsabaka disiplininde atıcılar kendi kişisel becerilerine ve aynı zamanda kendi silahlarının kategorilerine göre ayrı ayrı sınıflandırılırlar.
Yarışmada kullanacağınız ekipmanlar günlük hayatta üzerinizde taşıyabileceğiniz ekipmanlar olmalıdır. Vücudunuzdan uzakta duran kılıflar, gizlemeyi zorlaştıran kılıflar ve teçhizatlar I D P A müsabakalarında kullanılmamaktadır. Web sitemizden indirebileceğiniz Türkçeleştirilmiş kural kitabında müsabakalarda hangi silahların ve ekipmanların kullanılabileceği detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Yarışmacılar müsabaka esnasında sportmenlik dışı hareketler sergileyemez. Müsabaka esnasında kural kitabına aykırı teçhizat ve ekipmanla yarışamazsınız. I D P A parkuru yani atış etabı İngilizce Course of Fire, kısaltması C O F, C O F olarak bahsedilen parkurlar tamamen, e, günlük hayatı simüle etmek üzerine kurulmuştur. Parkura girdiğinizde parkurun belli kısımlarını eksik göreceksiniz. Bu eksiklikten kastım bir binanın içine girdiğinizde binanın bütün yapısını görmezsiniz. Ancak bina içindeki kapıları, sütreleri, bunları parkur içerisinde simüle edilmiş şekilde görebilirsiniz. Atış etabı sınırları içerisinde elinizle ya da tabancanızla müsabaka başlamadan önce air gunning dediğimiz nişan alma talimi yapamazsınız. I D P A'nin temel prensiplerinden bir tanesi de sütre arkasından ateş etmektir. Sütre arkasından yapılan atışlarda atıcı mutlaka vücudunu gizlemek zorundadır. Gizleme kuralları I D P A kural kitabı içerisinde detaylı şekilde belirtilmiştir. İlerleyen videolarımızda bunlarla ilgili bilgileri de sizle paylaşacağız. Etap içerisinde yaşanan arızalarda ya da hakemin müdahalesi olduğu anlarda maç durdurulmaktadır ve E S O tarafından gerekli müdahale yapılmaktadır. I D P A içerisinde kullanılacak silahların bu elimde gördüğünüz I D P A tarafından dizayn edilmiş kutunun içerisine sığması gerekmektedir. Bu kutuyla ilgili ve kullanılabilecek silahlarla ilgili detaylı bilgileri ilerleyen bölümlerde sizlerle paylaşacağız.
Tüm dünyada silah kullanıcılarının dikkat etmesi gereken güvenlik kuralları aynı zamanda I D P A'nin de ana ve temel güvenlik kuralları halindedir. Bu dört kural şu şekilde. Silaha her zaman dolu muamelesi yapın.
İkincisi, silahınızı kesinlikle ateş etmek istemediğiniz bir nesneye kesinlikle ve kesinlikle doğrultmayın. Üçüncüsü, ateş ettiğiniz nesnenin arkasından her zaman emin olun. Dördüncüsü ve en önemlisi de nişan hattınızı oluşturmadan kesinlikle tetik parmağınızı tetik korkuluğuna sokmayın.
Bir sonraki bölümümüzde güvensiz ateşli silah kullanımı ve müsabakalardan diskalifiye eden davranışlardan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.